Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Hafta başladı. Hisse senetleri özellikle çok hareketli başladılar, yükselişle başladılar. Bunun dışında Bitcoin tarafındaysa aslında bakarsanız hacimsizlik, piyasanın burada 30.000 civarlarında bir takılması söz konusu. Buradaki tablo hala gelişme olmadı buradaki tabloda, biliyorsunuz zaten sizlerle sürekli konuşuyoruz, artık siz de ezberlediniz. Burada görmüş olduğunuz net bir şekilde bir örüntü, bir patern dediğimiz olay var. 29.800 alt band, 31.000 üst band olacak şekilde bu bölgenin bir şekilde kırılması gerekiyor yeni hareket için. Bitcoin şu anda sıkışmış, hacmini düşürmüş bir şekilde önümüzdeki sert hamleyi bekliyor. Önümüzde gelecek olan sert hamle yönü belirleyecektir arkadaşlar. Piyasa verilerine bakarsak bu hamlenin yukarı gelme olasılığını ben çok daha yüksek buluyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde sizlere bunları sıralamıştım. Ama burada kısa vadede aşağı yönlü düşüşler gelmeyecek anlamına da gelmez. Ben piyasanın artık daha yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum. Biz Bitcoin'de düşsek bile, örneğin buradan fiyatlanma 29.800'leri kırdı. İşte 29'a 28'e indi veya hatta 27.000'e inmiş olsun. Burada bir böyle düzeltme ayağı gelse bile ben bunun toparlanacağını, tıpkı önceki hareketler gibi toparlanacağını düşünüyorum. Bitcoin'de uzun bir sürenin ardından artık çoğunlukla hamleler yukarı yönlü gelecektir diye düşünüyorum. Ama büyük bir ama parantez açıyorum burada. Geçtiğimiz günlerde yine aktardığım gibi sizlere Bitcoin tarafı ve altcoin tarafı kesinlikle silkeleme yapacak arkadaşlar. Çünkü biz halving öncesinde hep silkelemeler gördük. Piyasada özellikle FED tarafının faiz düşüreceği yakında bu kadar açık olmaya başlarken, evet faiz artırabilirler bu toplantıda. Belki bir süre daha yıl sonuna kadar direnebilirler. Fakat eninde nihayetinde, eninde sonunda hedeflerine de yaklaştılar. Enflasyon hedeflerine %2 hedefleriydi, %3'teyiz şu anda. Çok kısa bir enflasyon hedefi kaldı. FED tarafı faiz düşürmeye başladıktan sonra piyasaların biz hareketleneceğini, daha da alevleneceğini biliyoruz. Bu hareket gelmeden önce, yani piyasada herkesin bildiği arkadaşlar, bir hareket gelmeden önce mutlaka silkeleme olur. Yine Bitcoin için de farklı bir durum geçerli. 2024'te bir halving süreci var. Biliniyor herkes tarafından, herkes konuşuyor bunu. Genellikle baktığınız zaman piyasaya halving sonrasında hep Bitcoin'de hareketlilikler görülmüş. Bu bu kadar biliniyorken öncesinde bir silkeleme gelecektir. Yıl sonuna kadar ben 1-2 defa Bitcoin tarafında sert silkeleme bekliyorum. Bu 3-5 bin dolarlık aşağı yönlü hareket olabilir. Veya bir fake out şeklinde yukarı yönlü sert bir silkeleme gelir. Shortları komple içeri alıp fiyat tekrardan eski haline döner. Şuradaki gibi bir hareket.
Bunları birlikte gözlemleyeceğiz. Fakat işler altcoin tarafında çok daha pozitif. Şimdi hazır burada Nasdaq tarafını göstermişken Nasdaq'la devam edelim. Burada Nasdaq tarafı arkadaşlar düzeltme bile vermeden sert bir rally içerisinde. Bu güzel bir şey. Kripto paralara yarayan bir şey. Tabii şu anda kriptoya iyice talep azalıyor. Bu kadar sert çıkması belki de kriptoyu birazcık pozitif etkilemedi, negatif etkiledi. Ama her halükarda borsalara para girmesi, piyasalara hani dışarıda beklemesindense piyasaların içine girmesi, bu hisse senedi olsun, altın olsun, gümüş olsun, platin olsun fark etmez. Paranın dışarıda durmasındansa içeri girmesi kripto ürünlerine de yarayacak bir şeydir arkadaşlar. Bunun dışında altcoin tarafında da çok bir olumsuzluk yok. Bitcoin'deki bu silkelenmelerden çok fazla etkilenmediler. Bir düzeltme ayağı geldi. Bence bu düzeltmeler özellikle demirbaş altcoin'lerde güzel bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben son sepeti geçtiğimiz hafta daha yükselişler gelmeden paylaştığım için birazcık daha avantajlı durumdayım. Biraz sert düşüş olursa tekrardan sepete ekleme yapacağım. Onun dışında bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Zaten ekleme yapacak nakit bakiyesi de oldukça azaldı. Bunu son derece stratejik bir şekilde kullanmam gerekiyor. Sizlere de aynısını öneririm. Burada özellikle nakit bakiyesi elde biraz bulunması faydalı olacaktır. Bunun dışında şöyle altcoin'lere genel baktığınız zaman Ripple'da bu hareketin içeri alınmaması, yani Ripple'da gelen bu yükseliş hareketinin bir fiyasko ile sonuçlanmaması çok güzel arkadaşlar. 0.70 bantlarından desteğini aldı ve burada muhtemelen bu şekilde bir takoz yapacaktır. Sık sık alışık olduğumuz bir hareket. Şu şekilde ya yükselen yapacak burada ya da düşen takoz yapacak. Fark etmeksizin burada bir kırılım geldiği sürece tekrar 0.88 bantlarını deneyecektir Ripple tarafı. Bunun dışında diğer altcoin'lere hızlıca bakıyorum. Sizlerin de bana sormuş olduğu altcoin'lere. Mesela Chiliz örneğinden bakacak olursak oldukça kötü duruyor değil mi? Hani bir türlü toparlanamama durumu söz konusu. İlk önündeki engel şu anda Chiliz'in buradaki 0.08 bantları, bu bandı kırması gerekiyor ki yukarı fiyatlarına, yani 0.10'lu fiyatlara tekrardan toparlanabilsin. Birazcık hype'ı çok geçti. Eski boğada evet hype'lıydı ama şu anda hype'ı oldukça geçti. Bunun dışında demirbaşlarda düzeltme var. Dediğim gibi bence bir alım fırsatı olabilir bu. Daha aşağı çekilir mi? Bunu Bitcoin söyleyecek. Bitcoin tekrar bir muhtemelen 29.800'lere, yani 30.000'in biraz altını gösterecek gibi duruyor. Hatta buradaki MA 200'e kadar, yani 29.600'lere kadar bir potansiyel geri çekilme olabilir Bitcoin tarafında. O geri çekilme olunca altcoin'ler nereye düşer bilemem. Çok düşeceklerini zannetmiyorum. Hafif geri çekilmeler olur tekrardan. Ya orada piyasaya ateşleme yapmak mantıklı olacaktır ya da şu anda. Bu kişinin kendi risk iştahına kalmış bir şey arkadaşlar. Tekrar belirttiğim gibi Litecoin tarafında güzel bir aslında bakarsanız yapı var arkadaşlar. Burada Litecoin tarafı kısa vadede çok güzel bir hype kazanmıştı. Şu anda bir tık bakın burada çok güzel bir trade fırsatı verdi. Bunu ben sizlerle paylaştım. Şuradaki düşen trend kırılınca 92'den 104'e kadar güzel bir kısa vade alım fırsatı verdi. Trade fırsatı diyelim, alım demeyelim.
Şu anda da yeni bir aslında düşen oluşturuyor şu şekilde. Bu düşenin kırılımında da yine muhtemel bir hareket 95'leri geride bırakırsa tekrardan 100'lü seviyeleri, 110'lu seviyeleri deneyecektir bu şekilde. Bir trade fırsatı daha verecektir. Litecoin'i trade'lemeyi ben gerçekten seviyorum arkadaşlar. Oldukça kazançlı oluyor. Tabii yatırım tavsiyesi değildi. Herkesin böyle hareketlerini ezberlediği, ne yapacağını bildiği illa birkaç tane altcoin vardır. Litecoin de bir nevi bu tarz coinlerden benim için. Bunun dışında Sandbox ve Mana tarafına bakalım arkadaşlar. Yine toparlanamamışlar gördüğünüz kadarıyla. Çünkü son sert düşüşte bakın SEC haberi çıktığında, yani SEC bunları menkul kıymet olarak değerlendiğinde gelen düşüş, hala o düşüşü alamamışız. Yani bu kötü bir haber. Henüz çok pozitif fiyatlamamış kendini. Sol'de tam tersi bir durum geçerli. Avax'ta tam tersi bir durum geçerli. Ama Sandbox henüz toparlayamamış. İlk hedefi direkt 52 bantları görüyorum ben. 0.52'ler. Bu 0.52'nin kırılımındaysa bir hareketlilik yukarı yönlü söz konusu olabilir arkadaşlar. Hacimler son derece düşük. Benim size tavsiyem kısa vade hareketlere Bitcoin'de de altcoin'lerde de bir süre ara vermek. Şu anda yapılacak mantıklı hamleler altcoin toplamak olabilir düzeltmelerde. Bunun dışında hisse senedi piyasası trade'lenebilir. Biliyorsunuz ben Quantfury kullanıyorum. Orada hisse senetleri de mevcut. Aşağıda açıklamadan linkten göz atmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni bir rehber videosu yayınladım. O videoya da bir göz atın arkadaşlar. Bütün soru işaretiniz gidecektir. Yani hisse senetlerinde şu anda bir trade fırsatı var. Ama altcoin ve Bitcoin tarafında yeterli hacim olduğunu düşünmüyorum ben. Bu sebeple birazcık riskli olabilir. Burada hacimsiz piyasaların riski nedir arkadaşlar? Sert hareketlerde alıcı ve satıcı eksikliğinden dolayı hareket çok sert gelir. Yani mesela yukarı yönlü normal şartlarda hacimli bir piyasa olsa mesela 31 bine bir hareket geldi. İşte bunu buradan biraz insanlar satar. Burada biraz takılır. Sonra tekrar çıkar. Bu şekilde bir hareket geliyor genelde. Ama hacimsiz piyasalarda örneğin sert bir para girişi gelince piyasaya şöyle birden mum atıyor. Bu mumu kimse de satmıyor. Daha sonrasında satılıyor bu mum. Hani haber ulaşana kadar insanlara bayağı bir zaman geçiyor. Piyasada hazır alıcı satıcı olmadığı için hareketler sert geliyor. Aşağısı için de aynı şey geçerli. Hareketler sert geldiği için kısa vadede bayağı bir can yakıyor. Bu sebeple hacimsiz piyasaları benim tavsiyem trade'lememek en mantıklısı. Bunun dışında şöyle bir genel baktığınız zaman haber kısmında da böyle sağlam bir haber yok. Şu anda Amerika piyasaları bilanço olarak kilitlenmiş durumda. Dün bahsettiğim gibi bazı şirketlerin bilançoları gelecek önümüzdeki günlerde birkaç hafta boyunca özellikle teknoloji hisselerinin bilançoları kriptolar için de önem arz ediyor. Çünkü Nasdaq'taki rally devam ederse kriptoya da bir nevi para sıçraması gözlemleme şansımız, potansiyelimiz çok daha yüksek. Bu arada sizlere güzel de bir haber vereyim. Şimdi Nasdaq'ta evet yükseliş geliyor, devam ediyor diyoruz Amerika piyasalarında. Amerika piyasalarında bir düzeltme geldiği halinde arkadaşlar bu Bitcoin'e çok fena yarayabilir. Neden? Oradan çıkan para kriptoya akabilir. Gerçi şu anda talep eksikliği var kriptoda. Bunu tekrar sağlamak için özellikle ve özellikle Güzel bir takım haberlere ihtiyacımız var. Ripple haberi gibi. Bu talebin gelmesi halinde buradaki aradaki çıkış fiyat farkı, Nasdaq'tan çıkan para Bitcoin'e akabilir. Yani Nasdaq'ın düşmesi de yükselmesi de işimize gelebilir arkadaşlar. Yani Bitcoin'de tablolar benim düşünceme göre olumlu. Tek kötü yan kısa vadede kirli biraz görüntü, gürültülü birazcık. Hacimsizlikten dolayı sağ sol hareketler, yukarı aşağı hareketler gelebilir. Ama onun dışında orta ve uzun vadede gittiğimiz yol açısından 2024'de güzel bir tablo görüyorum. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.